Wall Street Journal, Amerika'nın Suriye sınırında kapsamlı bir uçuşa yasak bölge oluşturulmasını talep eden Türkiye'nin bu önerisini, bunun Esad'a savaş açmak manasına geleceğinden dolayı reddettiğini öne sürdü. E ne olurmuş ya? Niye savaş açmak olsun ya? O zaman öyle bir şehirlere Esad ulaşamayacak. E tamam güzel. E, o zaman da işte karşılıklı Esad'ın saldırabileceğini düşünüyorlar Türkiye'ye. Ya da e, güvenli bölgenin olduğu yere. Türkiye'ye? Evet saldıracak. Niye ya? NATO yapmayacak mı bu işi? NATO ya yanaşmıyor. Birleşmiş Milletler yanaşmıyor. yanaşmıyor. Yanaşmıyorlar. Niye? Tırslı mı nedir ya? Evet. <laughs> Tırsmışlar. Korkmuyorlar. Ya. Yani i̇şlerine pek gelmiyor. Yani? İşte, Esad'ı koyuyorlar. Esad Esad şer gibi görüyorlar. Sizler <laughs> de inşallah. Evet. evet. Anasıl Müslümanları öldürüyor, şehit ediyor. Evet. evet. Devam etsin. Evet. Müslüman nüfus bitene kadar evet. devam etsin. Evet. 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 ...İŞİD'in yerine daha iyi bir alternatif olduğunu düşünüyorlar ama açıkça söylemiyorlar da böyle bir politika var. Yani tarif etmek, anlatmak lazım. Ya Türkiye modern ülke olduğunu iyice vurgulaması gerekiyor. Yani kadın haklarına son derece sahip çıkan... ...sanatı, güzelliği, estetiği savunan, bilimi savunan... ...demokratik bir ülke olduğumuzun iyice vurgulanması lazım. Böyle... ...yani bağnazlığa yatkın bir ülke görünümü oluştu. Onu tamamen ortadan kaldırmamız lazım.